<clears throat> Alo.
Sesim geliyor mu?
Geliyor Voksik kardeşim.
<laughs> İyi.
Ne gülüyorsun lan? <laughs> Diye sinir yapıyormuşum milletin önünde. Nedir oğlum senin derdin ne? Anlat bakayım, anlat.
Vallahi ya cidden bir derdim yok ama anlaşamadık seninle abi. Niye böyle bir anda hakarete geldi olay?
Oha lan, hakaret de mi ettim oldu şimdi ya? İnanılmaz evet.
Abi geri zekalı falan dedin ondan dolayı. Yoksa yani
Doğru, sana iki defa hakaret etmiş olabilirim ama o şeyden benim hani birinci günden beri takip ediyorsan şahsi bir şey değil o yani.
anladım ama aynen biliyorum biliyorum. Bir anda patlayabiliyorsun böyle.
Bak bir şey söyleyeceğim sana.
Bir saniye abi, bir saniye.
Ha söyle.
Bence şu an çok fazla yük alt üstünde yük var. Bence bu yüzden bir anda patladım ben. Onu ciddiye almadım da burada sana bir şey yönlendirmeye çalışmıyorum. Onu bir kesinleştirelim.
Bak şimdi sana bir şey söyleyeyim mi? Milletin atladığı ne oluyor biliyor musun? Biz bir gün içerisinde yüzlerce nefret duyan ve yüzlerce senin hakkında bir şeyler söyleyen insanlara o kadar çok maruz kalıyoruz ki. Olduk olmadık kel alaka. Yani saçma sapan şeyler. Bir emotonluyu alsana çünkü şu an aslında tatlı bir...
Bu arada ben 21 yaşındayım, onu da söyleyeyim.
Tamam okey.
Gerçekten falan yazıyorlar da.
Tatlı bir iletişim yapıyoruz. O bak şimdi senin burada chat'e takılmaman lazım. Çünkü sen...
<laughs> Yok, takılmıyorum.
Sen beni ne zamandır takip ediyorsun aşağı yukarı?
Vallahi abi ben aslında seni RP ile tanıdım. RP'den önce ben aslında sadece CS yayınları falan izliyordum. Bu Özgür abi, Voxy falan izliyordum. Bir an girdim senin yayınına.
He.
Baktım böyle RP'yi daha bilmiyorum ne olduğunu. Yerde yatıyorsun falan böyle. Bunlar ne yapıyor falan diyordum.
Bu ne yapıyor ama? <laughs>
Aynen öyle. Ondan sonra bir baktım aslında güzelmiş. O zamandan beri izliyorum işte. RP ile başladım ben hani.
Eyvallah. Şimdi ben senin kim olduğunu, beni ne kadar sevdiğini, beni ne kadardır takip ettiğini, ne niyetle yazdığını o kadar net analiz edemem. Benim iki kümeli insan var bizim gözümüzde artık kalıplaşmış. Bir toksikleyen, bir de normal iletişim kurmaya çalışan. Şimdi senin cümlelerin içerisinde böyle laf sokucu, seni suçladığım için söylemiyorum. Sadece genelleme yaptığım için anlatıyorum. Sakın üzerinde bir yük hissetme. Yani ben kalkıp da burada bak toksik kralı ol. Şerefsizim, benim bir kez görmezler böyle. Bu kadar kişi önünde birini çıkartıp da aşağıladığım kimse yoktur. Yani hiç öyle bir huyum da suyum da yok. Gece rahat uyuyamam. Çünkü mimik yok, anladın mı konuşmalarda? Sadece yazı var ve yazı üzerinden seni kim olduğunu bilmeden analiz etmek zorundayım. Ama sen beni kim olduğumu bilerek yazıyorsun ya. Sizin en büyük avantajınız o oluyor. Sen belki beni çok samimi görüyorsun. Belki sen beni çok sinirli görüyorsun. Belki sen beni X bir şekilde görüyorsun ama görüyorsun ya. Beni tanıyorsun yani. Mimiklerimi biliyorsun, kafa yapımı biliyorsun. Her şeyimi bilerek konuşuyorsun ama ben senin hiçbir şeyini bilmiyorum. Doğal olarak da Ön yargılı yaklaşmak zorunda kalıyorum tahammülsüzlükten dolayı. O kadar iyimser ve o kadar analiz yeteneği kuvvetli bir insan olmamı beklemeyin. Yani öyle bir insanoğlu yok yani hayatta ki ben gene iyiyimdir o konuda. Sen şimdi hesap sorarsan benden, ben de sinirlenirim. Çünkü hesabı sorması gereken kişi bir sen misin soru işareti. İki, tabii ki de sensin. İzleyici her şeyin hesabını sorabilir belirli bir seviyeye kadar. Ama ikincisi konu A iken C konumunda duran bir adama suçlayıcı gibi algılanabilecek bir cümle kurarsan otomatik olarak benim sana tepki vermem çok normalleşiyor aslına bakarsan. O yüzden sana gel dedim. Sen çünkü dedin ki bana yanlış anlıyorsun beni. Ben de sana dedim ki gel anlaşalım, iletişim kuralım. Yani güzel olan bu zaten.
Doğru. Ben şeyi demek istiyorum hani ben mesajlarının tamamını da okuyamadım orada. Ben sana bir şey yönlendirmeye çalışmıyordum zaten orada. Mesela işte haberlerde çıkıyor magazin şeylerinde bu Twitch, Flix falan.
Aha.
Orada bakıyorum Akka Gren hakkında. Ben bu arada günahım kadar sevmem o çocuğu da.
Niye sevmiyorsun mesela?
Şeyler bu bilmiyorum davranışları olsun, yayınlardaki konuşma şekli olsun.
Olabilir.
Ya beni çekmiyor açıkçası ama yine de bu ona karşı nefretimden dolayı gözüm şey olmuyor yani. Yani ekranda gördüğüm adama ne kadar nefret edebilirim ki tanımıyorum etmiyorum. Yani
O bizim memlekette var o. Yani ekran...
belki cidden görsem abim diyeceğim. Sevdiğim bir insan olacak ama yani ben şey düşünmüyorum yani. Nefretimden dolayı da böyle dönmüyor gözüm. Şey diyorum. Yani mesela bu olayda o da çıkmış. Ne kadar doğru bilemeyiz. Suçlamıyorum ben yine suçlamıyorum. Fakat hani orada şöyle algıladım ben. Orada yazdığımda da ne var? Hani çalıntı parayla hayırım işim olur. Ben bunun hakkında ne düşünüyorsun diye yazdım.
Ya tamam bak ben buna kızmıyorum. Bunu sorgulamak en doğal hakkın. Yani Akan'ın yaptığı bildirimden benim haberim yok. Aka'yı ben de internette sizin gibi gördüm. Tamam, okey. Akan'ın bu durum içerisinde kalıp kalmadığı konuları konuşmadım mı? Uzun süredir çok iletişimimiz yok ama bir konuştum. Derdini dinledim. İncelemem gerektiğini inceledim. Bunlar ayrı konular. Bunlar benim üstüme düşen şeyler. Bunlar yayında konuşulacak şeyler değil. Aka şu an gelse buraya kendini de açıklayabilir. Hiç önemli değil benim için. Ama sen bunun sorusunu bak bütün işini biliyor musun? Sorunu sorma stilinde kullandığın kelimelerde. Abi merhaba. Abi demek zorunda değilsin. Merhabalar. Böyle bir açıklama oldu. Eğer bu iş gerçekse ve bu para çalıntıysa, yani gerçek olsa da olmasa da, Akan'ın haberi olsa da olmasa da bu haksız bir gelirse bununla bağış yapmak sence ne kadar doğru? Abi ya da işte neyse demek farklı bir şey. Bir de sen onun açıklamasını yap, sen onun he gülücükler falan, o farklı bir algıya götürüyor insanı. Triggerlıyor insanı. Sen insanı iki defa üç defa triggerlarsan dördüncüde hala sakin kalmasını bekleyemezsin ya. O yüzden sana dedim senin şu konuşma taktiğin biraz toksik taktiği gibisinden bir yorum yaptım sana. Yoksa
Bence toksik taktiğiyle direkt Ahmet abinin konuşmasına benzettiğin için bence öyle.
Kimi? Ha, yok hayır. Ya genel olarak toksik yapısı zaten aynıdır.
Yok, hayır. Ben
Yani toksik dediğin şey hep bu taktiği kullanır ya bizim gözümüzde. Doğal olarak orada A kişisini veya B kişisini bir yönlendirme yapmıyorum aslında. Eşittir toksik diyorum. Yani toksik yaklaşım o. Bir, mesela biz niye chat'teki herkes Kordi yazdı? Kordi de toksik gibi algılanıyor ya hep.
Evet.
Bak fark ettiysen chat'in hepsi Kordi yazdı.
Evet, şaşırtıcı.
<laughs> Siktir lan. Ne şaşırtıcı. Demek ki
Biraz daha bulundum.
Neye şaşırdın Kordi?
Ya.
neye şaşırdı Kordi'cim?
Yani mesela şimdi bu ortak vakıf olduğumuz dil yapısında mesela hatta ilk girdiğinde arkadaş hepiniz fark etmişsinizdir bir şey diyecek gibi oldu az daha. Hayır sen niye küfür ediyorsun ki? Ben şimdi sana küfür etmedim. Kalıbı da geliyor gibiydi. Olmadı mesela. Ben onun şakasını yapacaktım, yapmadım.
Evet. Ya onu da çok yapıyorlar. Yani özetle...
Bizim bahsettiğimiz toksik yapısı o.
Heh.
Benimki farklı bir şey yani. Niye bağdaştırdınız anlamadım ben.
Kordi'cim dün yaşadığım problemi de anlatayım mı burada insanların içinde?
<laughs>
Yok yok hayır. Alakası yok konuyla.
<laughs> Peki.
Buyurun.
Neyse yani sonuç olarak bunları şahsi algılamayın hiçbir şeyi. Biz çok konuşmaya ve çok suçlamaya maruz kalıyoruz. Sadece ben değil, herkes kalıyor. Doğal olarak da bu tip konularda artık ya vurdum duymaz oluyorsun ya da böyle küfrü basıp es geçiyorsun. Çünkü bizim balık hafızamız var. Yani diyorsun ya mesela belki Akay'ı tanısam çok severim. Benim o kadar çok hater'ım var ki konuştuğum, muhabbet ettiğim ve artık ben seni çok farklı tanımışım. Seni çok farklı lanse etmişler beni. Yayıncılar arasında bile var bu bu arada. Mesela bir etkinlik oluyor. Birlikte toplaşıyoruz. Adam benimle böyle 3-4 saat zaman geçiriyor. Sonra bir dayanamıyor, akşam mesaj atıyor. Ya hakkını helal et. Ben senin hakkında çok dedikoduya maruz kaldım. Biraz da destekledim ama harbi söylenen gibi adam değilmişsin lan. Özür dilerim diyor mesela. Artık onlara bile biz tepki vermiyoruz yani. Canın sağ olsun kardeşimiz, alışız böyle şeylere deyip geçiyoruz. Yani bunun gibi bir şey bu.
Hı hı.
O yüzden kelimelerimize çok dikkat etmemiz gerekiyor. Hele ki mimiksiz kelimeler çok önemli. Sen oraya yazdığın zaman sana diyorum ki bu toksik. Bu belli hater gelmiş burada ortalığı karıştırmaya çalışıyor gözüyle bakıyorum. Çünkü 4 senedir yaşadığımız bu ya. Yani orada benim sana küfür etmem bile şahsi algılama yani. O bütüne aslında yani hani olayın tamamına.
Yok ben zaten onu şahsi bir şey olarak algılamadım. Çünkü biliyorum yani. Çok fazla yük var üzerinde mesela bu olaylardan dolayı. Çünkü senin ekibinde de birkaç falan var yani. Yani şüpheli durum olarak zaten.
Şüpheli durumlar var. Herkes diyorum ya, sadece benim ekibimde de değil. Bütün Twitch'te var amına koyayım.
Evet. Ya sadece senin için demiyorum zaten ben bu olayı.
Biliyorum.
Ya bu olay sadece senin üzerinde olan bir şey değil. Dediğin gibi 400 kişi de var. Ben mesela ne kadar oldu? Bir iki hafta önce yani ben bu işi demişim yani. Bu olayı öğrendim. Ben de inceledim falan baktım ama insanların hakkına bu kadar kolay giremezsin. Ben burada biraz evet şey olarak neden ona?
triggerlamış olabilirim konuşma tarzında fakat dediğim gibi ben ona kötü bir şey demek istemedim.
Sıkıntı yok.
Sadece senin fikrini görmek istedim. Yani o ne düşünüyorsun bunun hakkında dedim.
Ben de sana orada şeyi söylemek istedim.
Sen de biraz şey anladın direkt.
Hı.
Öyle nasıl diyeyim? Ya hemen benim ekibimdekilere zaten hemen şey yapın. Başka
Hayır.
Hayır.
ekiptekilerde de var böyle insanlar falan diye.
Sen alaycı
Hayır hayır hayır.
Ben sadece
yaklaştın.
Alaycı yaklaştığın
doğru
Sorgulayıcı değil.
için o tabii. Bak sen mesela diyorsun ya hani sen bu insanlardan sorumlu değil misin?
alaycı yaklaşmış oluyorum. Evet, bunu kabul ediyorum.
Şimdi ben kimseyi evinde elinde tasmasıyla, elinde kelepçeyle bilmem neli yanımda tutup sıçtıkları boka kadar, konuştukları kıza kadar peşinde falan değilim. Olamam da. Bu camiada herkes bir birey. Her iş alanında olduğu gibi. Herkes de kendinden sorumlu. Attığımız adımlar sonucu ya bize ya bir başkasına değiyor ya baktığında. Şimdi bu olay çok başka ama. Bu olaydaki konu eğer bir insan bir boku kendi rızasıyla işlemişse o onun sorumluluğundadır ve açıklamasını o yapmak zorundadır. Onun adına ne ben konuşurum ne de onu savunurum eğer ki işin içinde bir yanlış varsa. Şimdi bir yanlışın doğru olup olmayan, bir yanlış var ya da yokun peşine düşmek benim sorumluluğumda. Yani örnek veriyorum şu an konumuz o diye. Aka da burada değil. Çok aka aka demek istemiyorum. Gel duyuyorsa ediyorsa gelsin konuşsun ya. Benim bir gizlim saklım yok. Her şey ortada zaten. Eğer ki Aka'yı ben sorgulamadan, Aka'nın böyle bir şey yapıp yapmadığını bilmeden, emin olmadan yargı edersem, infaz edersem o benim kalıbımda, kitabımda olan bir şey değil. Aynı şekilde Aka gibi bir başka yayıncının ekibinden birinin %100 bit bastığını kendi kanıtlarım dahilinde görüp de infaz edersem de benim kalıbım kitabım değil. Anlatabiliyor muyum? Burada bana düşen şey kimseye yansıtmadan, kimseyi yanlış... Ya düşünsene şu an benim 25 bin kişiye şöyle yaptığımı. Vallahi arkadaşlar bizim ekipte 3 kişi de var. Onu araştırıyoruz. Şu an muallakta. Bu adamlar bir hırsızlığı yapmış olabilir mesela. Ya böyle bir konuşma stili yok yani. Hani böyle bir şey olamaz. Bu insanların önünde değil, arka planda yapılması. Ben de o yüzden onu söylüyorum. Benim böyle bir şeyin peşinden koştuğumu bilin. A veya B kişisi bak benim ekibim veya değil hiç önemli değil. Onu bilin yeter. Ondan sonra sorgulama aşamasına geçersiniz. Çünkü beni de çok ilgilendiriyor. Niye ilgilendiriyor? İzleyici gözünde değil. Beni benim ekibim içerisindeki abi kardeşlik, hani bu yemek yediğin kaba sıçmalar, dertleşmeler, bugüne kadar yan yana durmalarımız, bilmemler, tonla detay koyarsın ona. O beni ilgilendiren bir şey. Ben insanları linçleten, insanlara hatalı olsa bile, bak bir insanın hatası olsa bile kalkıp burada binlerce kel alaka, konudan kel alaka bir insanın önünde bir insanı suçlamak hainliktir. Bak hainliktir, başka hiçbir şey değil. O yüzden asıl benim hassaslık göstermem gereken konu budur.
Ben bunu söylüyorum. Ben böyle öğrendim, böyle büyüdüm. Bu kimseyi ilgilendiren bir şey. Holmes konusunu hatırlayın. Holmes'le bir 6 ay ağzıma sıçtınız. Holmes chat'tedir. 6 ay ağzıma sıçtınız. Belki onların da sıçtınız. Holmes'le ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ben hep ne dedim? Kimse ilgilendirmez. Bana dediler ki hayır ilgilendirir. Sen arkadaşlığını bizim gözümün önünde yaptı, gözümüzün önünde yaptıysan onunla sıçtığın boka kadar bize söylemek zorundasın. Der siktirin lan dedim. Zorunda değilim. Şimdi varsayalım ki Holmes beni o gün bir kırdı ya da ben onu kırdım. Ve ben sinirliyim Holmes'e. Şimdi olgunluk neyi gerektirir? İnsanlar birbirleriyle kavga edebilirler, tartışabilirler. Birbirlerine küsebilirler. Ben orada galyana gelip ya da ne bileyim Holmes galyana gelip veya bir başkası bunu işine aktarıyorsa, bunu yayıncılığına aktarıyorsa ben o insana yapabildiğim en büyük kötülüğü yapmışımdır. Yarın öbür gün o hatalar fixlenir de o hatalar normale döner, barışılırsa o zaman adama derler ki sen ne şerefsiz bir adammışsın veya o sana der ki sen beni ne topa atmışsın be kaç kişinin önünde, hem de kimse ilgilendirmeyen konularda. Ben bu hassasiyetle yaşayan bir insanım. O yüzden dikkat ediyorum böyle şeylere. Eğer ki ortada bir suç varsa, ortada bir hata varsa bu kimi ne kadar ilgilendiriyor onu sorgularım kendimde ve onunla çözerim. Twitch dramalarında da ben hep bunu savundum. Benle ilgili bir sorunu olan varsa beni arasın. Eğer siz bunu yayınlarına taşıyorsanız orada prim dönüyordur kardeşim. Orada drama dönüyordur. Bu kötülüktür. Bu kötü bel altına vurmadır. Ben böyle bir insan olmadığımı vurgulayıp herkesi beni özelden iletişim kurmaya itekliyorum. Aynı şeyi de ekibim için de yapıyorum. Aynı şeyi yarın öbür gün ekibimde olmayıp ama yakın çevremde olan insan için de yapacağım. Eğer birinin suçu %100 kanıtlandıysa ben onu çıkıp yine buradaki 20 bin kişinin 30 bin kişi karşısında bam güm bam güm vurmam. Vurmam abi, onun da anası babası var derim. Ben yapılması gerekeni yaparım. Giderim Twitch'e raporumu ederim ve derim ki Twitch bunlara ne kadar müsaade ediyor. Twitch bunlara ne kadar uygulama getiriyor. Bundan sonra bunun yapılmaması önemli olan. Yapan yapmış. Artık onların sorumluluğunda o. Bir noktadan sonra maliyeyle uğraşacaklar. Bir noktadan sonra işte Twitch belki de dava açacak, uğraşacaklar. Bir noktadan sonra insanlara karşı yüzleri aşağı düşecek. Bak ben bunu ilk yayınımda ilk bit muhabbetini söyleyenlerdenim. Niye vurguluyorum? Ben bunu söylediğim an bana bile yakın çevremden saldırılar gelmeye başladı. Bak yakın çevremden. Çünkü niye? Kuyruğu kıstırılan adam otomatik olarak senin de bir şekilde suçlanman gerektiğine inanıyor mesela. Halbuki benim derdim A kişisiyle B kişisiyle değil. Benim derdim burada ekmeğiyle, normal mesaisiyle para kazanmaya çalışan insanların huzurlu bir şekilde çalışmaya devam etmesi. Neden? Çünkü biri kirasını zar zor ödüyorken ayda 80 saat 50 saat yayın yapıyorken biri hiç yayın yapmayıp böyle kazanç elde ediyorsa o adamın motivasyon düşüklüğünü hesap etsene.
Yani ve şimdi herkesin dilinde şöyle var. A yapmış, B yapmış. Bana ne amına koyayım? Onlar zaten kendi açıklamalarını yaparlar. Ama ben şimdi yarın 500 bite sevinirken başka insanlar hala bu parayı kazanmaya devam edecek mi soruyor adam. Düşünsene o moral bozukluğunu lan. Sen yayın yapıyorsun deli gibi. 2000 lira para kazanıyorsun. Bir hiç yayın yapmadan ya da yayın yaparak alttan alttan her neyse binlerce dolar kazanıyor. Motivasyonun kalmaz. Her neyse yani sonuç olarak bunlar hassas konular. Demeye çalıştığım o. Böyle arkana yaslanıp da bam güm vurabileceğin konular değil. Önce insan olmak lazım. Önce insan olacaksın. Adam gibi yaklaşacaksın olaylara. Hataları neyse insanların bunu böyle bel altına vurup aşağılıkça sağa sola vurmak yerine önce bir insanı anlayacaksın. Sonra yapılması gerekeni hukuki anlamda neyse onu yapacaksın. Bu kadar. Benim yolum bu. Başkası ne yapıyorsa yapsın. O da beni ilgilendirmez. Beni hiç bağlamaz. Yani Akan'ın yaptığı, onun yaptığı, B2'sinin yaptığı ya da bu 300-400 partner diyoruz. Onların yapacağı şeyler beni hiç ilgilendirmiyor. Ben kendimden sorumluyum. Ben yapılması gerekeni yaparım. Hak, adalet, hukuk ne kimse bunların hepsini sırala. Burada kimsenin karşısında da boynu bükük durmam. İnsanlarda şöyle bir algı var. İşte o yüzden örneğini verdim. Abi senin boynunu büktük diyor mesela bit basan biri. Ya benim boynumu bükmedin. Sen kendi boynunu büktün. Benim boynum niye bükülsün oğlum? Ben yayınımı yarın açacağım, devam edeceğim yani. Ben bir şey yapmamışım, etmemişim. Ama üzülüyorum. Böyle bir durumda kaldığın için üzülüyorum. Çünkü ben gerçekten bunu haince yapan bir adama küfür ediyorsam ya da laf söylüyorsam o sevdiğim adama da, yani dün bu olayları öğrenmeden önce sevdiğim adama da o lafı etmiş oluyorum. Bunlar çok ince konular yani çok üzücü konular. Keşke yaşanmasaydı. Keşke yaşanmasaydı ama artık da yaşanmaması gerekiyor. Twitch'in buna böyle elini rap diye vurması gerekiyor. Pataküte incelemeye alması gerekiyor veya geçici bitleri kapatacak. Başka bilmiyorum, bu sefer de insanların normal bit gelir elde eden insanların ekmek kapısı zedelenecek falan filan. Ben Twitch'ten bir hamle bekliyorum. Yapmak zorundalar. Anladın mı derdim yani? Hani beni Akay'la, beni atıyorum A yayıncısının ekibinden biriyle, B yayıncısının ekibinden biriyle kimse vurmamalı, kimse de kimseyi vurmamalı. İnşallah bütün yayıncılar da bu hassasiyeti göstererek ilerler bu işte. Yoksa bu sadece ortalığı karıştırıp milletin birbirine küfür etmesini ya da birbirine nefret kusmasını sağlayacak bir dramaya döner. Ve arada da bir tane bile günahsız varsa işte onun hakkını kimse ödeyemez. Büyük günah işler yani. Bunu söylüyorum sadece. Yoksa her şeyin farkındayız zaten. Oh yoruldum ha.
Harbi ben de yoruldum ha.
Sen yorul, ben yorul. Sonra benim bazı izleyicim diyor ki abi ne konuştun amına koyayım seni de.
Harbi özelden yazıyorlar bir susmadı falan diye.
Yazsınlar yazsınlar canlarını yer.
Neyse abi dediğim gibi ben hiçbir şekilde yönlendirmeye çalışmıyordum.
Neyse yani
Onu söyleyeyim Seviyorum seni de.
anladım. Sen beni anladın, ben seni anladım. Cansın.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Aynen.
Seviyorsan ne mutlu. Yanlış anlaşıldıysam da hakaretini kişisel algıladıysan da affet, kusura bakma.
Yok önemli. Şahıs algılamadım zaten. Senin karakterin böyle herhalde bundan.
Tamam.
Bir anda parlayabiliyorsun. Ben şey
Düşünsene 2 haftadır gece gündüz bunlarla uğraşıyoruz yani. Hani çok yorucu bir şey.
doğrudur ben şey diyemem de şey demek istiyorum bir de chatte ben nasıl desem ben de onlar gibi bir izleyiciyim. Ben hani 7 aylık falan aboneyim ya da 8 aylık ama ben bir senedir falan takip ediyorumdur herhalde. Yani ben de onlar gibi bir izleyiciyim. Farkımız yok. Ama şey olmasınlar ya bu kadar ne diyeyim fanboy mu deniyor?
Ya o fanboyluk değil.
Bu kadar olmasınlar.
Vallahi o fanboyluk değil.
Çünkü neden biliyor musun?
Ha söyle.
Seni o kadar çok seviyorlar ki savunmaya geçiyorlar.
Neye fanboyluk diyorsun?
Bak.
Mesela ben bir saniye bitireyim ben bir ondan sonra konuşabilirsin abi.
Dayanamıyorum.
Mesela bir yıldır izliyorum. Canım sıkılıyor. Mesela siz sevmiyor olabilirsiniz. Fakat mesela buradan çıkıyorum. Jahrein izliyorum. Ondan çıkıyorum.
Olabilir.
Purple'ı izliyorum. Ondan çıkıyorum. Nemesis, Fulya ablayı izliyorum. Ondan çıkıyorum. Kemal'i izliyorum. Yani ben bir kişiye bağlı olmamak lazım bu kadar. Eğlence platformu burası. Ben eğlenmek için giriyorum.
Kesinlikle.
Yani o kadar şey yapmanıza gerek yok. Toksikten demenize gerek yok. Takılmayın abi. Eğlenmenize bakın. Bu kadar basit yani.
Bak çok güzel söylüyorsun ama ortalığı karıştıran da bir noktada sendin.
Evet, bunu engelleyen sendin.
Evet.
Yani sen
Aslında onların kızdığı da oydu.
Günahım kadar sevmiyorum diyen sensin sonuçta.
şunu yazsaydın. Abi geç bu konulara hadi eğlencemize bakalım gir bir oyuna deseydin şunların hepsini söyleyebilirdin. Ama konunun buraya gelmesinin sebebi sensin. Bunu unutma.
Ama ben sadece yorumunu merak ettim ki. Ben orada dedim vay anasını satayım bu çocuğu koruyorsun demedim ki orada.
Tamam işte hayır ama sen bu kadar...
Ben yorumunu merak ettiğim için sordum.
Yok yok biliyorum.
Ama söyleyiş şeklim değişikti.
İşte ha o yorum...
Kabul ediyorum.
Okey sıkıntı yok. Yani mevzular böyle parlıyor zaten. Yani aslında bize de öyle yapıyor mesela. Şimdi çok basit bir örnek vereceğim sana. Çok küçük. X bir Instagram sayfasının altında biri geliyor benim mesela bana bot diyor, tamam mı? Botren yazıyor. Altına biri gidiyor diyor ki ya amına koyayım diyor. Sen ne diyorsun diyor. O Botren yazan çocuk o gelip de sen ne diyorsun amına koyayım diyen kişiye ha geldi limon toksiği diyor. Bak şimdi Botren yazan karşıdaki taraf. Altına gidip ya arkadaşım sen ne diyorsun amına koyayım diyen normal bir izleyici. Çünkü fanboy değil abi o. O sevdiği için durduk yere adamı niye böyle bir şey dedin amına koyayım diye gelen bir izleyici. Altına Botren iftirası atan adamın verdiği cevaba bak. Geldi amına kodumun limonu diyor. Heh. Sonra da diyor ki ha işte siz bu limonların hepsi böyle diyor.
Daha bugün gördüm.
Halbuki alakası yok. Adam mesela benim bir postum paylaşılıyor. Altına sadece limon emojisi atıyor bak. Limon emojisi atan adamın altına biri geliyor diyor ki he, amına kodumun toksiği diyor, geldin gene. Limon atmış çocuk. Çocuk da cevap olarak diyor ki ne diyorsun lan geri zekalı diyor. Limon attım diyor, sen neyin peşindesin diyor. Cevap veriyor işte siz hepiniz toksiksiniz böyle. Yani toksikliği yapanla karşıdakini toksik olarak suçlayan kişiler hep aynı kişiler. Bunu bir analiz edin arkadaşlar. Çok ciddiyim. Ondan sonra kavgalar büyüyor gidiyor. Halbuki konu belli, sonuç belli. Yani sataşan Her zaman toksikler oluyor. O yüzden de cevap verenleri fanboy olarak nitelendirmeyin. O adam toksiklik yapana karşı olarak orada duruyor. Durduk yere yapmıyor onu gibi gibi. Bu konu uzar gider. Ama memnun oldum. Sağ ol gelip de burada açıklama yaptığın ve cesarette bulunduğun için. Bu şeyler normal. Yani işte insanların şu an sana özelden sövmesi veya bilmem ne. O topa giriyorsan yapacak bir şey yok.
Yok ya, kimse sövmedi.
Ha iyi, süper o zaman.
Yine şaşırdım o konuda biraz ama kimse sövmedi.
Niye şaşırıyorsun oğlum?
Sıkıntı yok yani.
Kimse
Yok yok, biliyoruz ki.
sövmez insanlara.
Ya var, Twitch'in kitlesinde var öyle hani çok sevdiği için ben savunmaya geçen ya var yani, hakaret eden var da sevmediler yani.
Olur ya. İnsan sevdiğini savunur oğlum.
Bir şey yok, o konuda sıkıntı yok yani.
Tamam.
Onlara takılmam.
Sıkıntı yok. O zaman iyi seyirler kardeşim.
Bu arada evet, teşekkür ediyorum aldığın için.
Memnun olduk.
Konuştuk.
Eyvallah. Rica ederim her zaman.
İyi bir iletişim kurduk. İyi yayınlar o zaman. Herkes oyuna geçmeni istiyor.
Sağ olasın.
Özelden yazıyorlar.
Ya oyuna geçecek vakit kaldıysa da bakalım.
<laughs> Hadi iyi yayınlar.
Var var ya vakit ya.
<laughs> Hadi bay bay, görüşürüz.
Hadi öptüm.